Evet canıkom. Ötre kalın harfleri ne sesiyle okutur?
U sesiyle.
U sesiyle. İnce harflere
Ü, U arası bir ses.
aferin. Oku bakayım.
Buradan başlayayım buradan.
Başla.
Ha, li, ha, lu.
Parmağından göster. Ha.
Ha, lu, ne.
Lu diyorsun ya ona. O lam harfi mi? O harfin adı ne?
Ha, ha, su, ne.
Ha, şimdi oldu.
U, li, me.
Aynı güzel söyle. O, li.
U. Ve ke ve ibe et rabe.
Evet.
Ve ke sen dihe.
İhfasını da verelim artık. Ve ke'sen diha.
Ve ke'sen dihaka.
Ve ce'ale. Bak hep uzatmayacağın yeri uzatıyorsun.
Ve
Ve ce'ale. Ve ce'ale.
Ve ceale lekümü's sem'a vel ebsara vel.
Tekrar şimdi. Ötre kalın harflere ne sesiyle okutur?
U.
İnce harflere arası bir sesle okutur.
U. U.
Oku bakayım. O harfin adı ne? Ha. Üstün var. Ha. Evet.